Antalya Master Tekno Market'ten merhaba değerli arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Xbox Series S oyun konsolumuzun kutu açılımını yapmıştık. Bu videomuzda da e, kurulumunu yapacağız inşallah. Buyurun başlayalım. Konsolumuzu zaten açmıştık. Hemen koyalım buraya. Joystick'imiz. Dönüştürücümüz. Dönüştürücünün tam oturduğuna emin olalım. Yoksa güç alamaz. H D M I kablosu ve iki adet pilimiz. Kutu işimiz bitti. Hemen joystick'imizin pillerini takalım. Güç fişini de bağlayalım. Hemen arka tarafında güç fişinin yeri belli zaten. Tam oturduğuna emin olalım. Prizimize takıyoruz. Tamam. Devamında H D M I kablomuz. Şu şekilde takıldı. Hemen konsolumuzu döndürelim. Ve güç fişine basalım. Devamında da konsolumuz açılıyor şu anda. Cihaz gayet estetik ve sessiz çalışmakta. Zaten sesini duyamıyorsunuz. Şu an çalışıyor. Evet. Konsolumuz açılsın. Devamında da hemen e, joystick'imizi tanımlayalım bu arada. Joystick üzerinde ve konsolda wireless tuşları var. Konsoldakine bir kere basıyoruz. Joystick'tekine üç tane basılı tutuyoruz. bir, iki, üç. Ve yanıp sönmeye başlıyorlar. Gördüğünüz gibi şu an tanıyor ve tanıdı. Ekranımız açılsın.
Cihazın belki e, güncellemeleri olabilir. Bakalım. Wireless'a bağladığımız takdirde. Onu otomatik olarak güncelleyecektir zaten. Güncelleme denetleniyor. Denetleyelim bakalım. Bu arada denetlemeye devam ederken ben ürün hakkında birkaç bilgi daha vereyim. Üründe malum C D-ROM yok. Ee, GamePass üyeliği almanız gerekecek. Haftalık, aylık ya da yıllık olarak hangisi sizin için makulse ona göre alımını yaparsınız. Ürün çeşitliliği Game Pass'ta çok fazla bulunmakta. Dilediğiniz oyunu indirip oynayabilirsiniz. Zaten indirim hızı olarak da ürün gayet hızlı. beş yüz on iki gigabayt. Harici hard disk takabilirsiniz. bir terabayta yükseltebilirsiniz. Devamında, e, konsola mouse ya da klavye de bağlayabilirsiniz. Al denetleyelim. Kablosuz. Hemen bağlayalım. beş yüz elli beş dört yüz kırk altı. Ağımıza bağlanalım. Bağlantıyı denetliyor. Devam et. Devam et diyelim. Oturum açalım. Hemen burada bir kayıtlı eğer kayıtlı kullanıcı seçin. Kayıtlı değilse zaten, e, yeni bir kullanıcı oluşturacaksınız. Buralar çok basit zaten, yaparsınız. Basın. Böyle kolayca geçmek adına sizin için hemen kısaca yazıyorum. Parolamı şu şekilde belirtiyorum. Devam diyorum. Yeni parola tekrar. Onu da belirttim. Devam ediyorum. Doğum günü, doğum gününüzü yazabilirsiniz. Ben hemen hızlı geçmek adına burayı Kısa bir geçeyim. E-posta ya da telefon ekle diyelim. Belki buraya onay kodu gönderebilir. Telefon numaramız. Joystick bu arada gayet estetik. Hemen takır takır yazıyor. İleri diyelim. Yani hassasiyeti çok iyi. Ele tam oturuyor böyle. Şu şekilde hani P S dört ya da P S beş joystickleri elinize aldı bilmiyorum ama onlara tam oturmaz ya serçe parmağınız dışa çıkar. Ama Xbox'ın yeni nesil joystick'ine elleriniz tam oturuyor. Böyle tam hakimsiniz. Onu belirteyim. İsterseniz Type-C bağlantı yeri de var. Type-C'de de bağlayabilirsiniz. Piliniz bittiği takdirde. Ama genelde pille kullanmayı tercih ediyoruz. Belki ilerleyen günlerde, e, bunun şarj standını da getirtebiliriz. Onu da belirteyim. Kulaklık için A U X girişi. Kapat. İstanbul yirmi dört saatlik ileri. Enerji tasarrufu diyelim. İleri diyelim. Beni girişe götür. Hadi bakalım. Devam et. Parolamı istedi. Parolamı girdim. Biraz bekliyoruz. Öncelikle konsol zaten, e, iki K'yı destekliyor. dört K televizyonda da kullanabilirsiniz. Hani o kadar çok bir görüntü farkı yok bence. E, Forza oynayan arkadaşlarımız da var bu oyunda.
Ha, bazı arkadaşlarımız soruyor laptopu da bağlayabilir miyiz diye. Yani laptopun tamam. Gördüğünüz gibi ana sayfaya bağlandık. Buradan oyunları seçip A'dan Z'ye vesaire Game Pass yolu aldığınız takdirde zaten şurada Game Pass diyelim. Açmanız gerekiyor. Cihaz şu anda gayet açıldı. Durumuna göre Game Pass üyeliği alıp oyun açabilirsiniz. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.